Rüyada kertenkele görmek. Rüyada kertenkele görmek, hilebaz, düzenbaz, kötü karakterli, hilekar, melun ve sahtekar bir insana, kertenkele yavrusu ise insana güven vermeyen şüpheli kimseye ya da şüpheli kazanca işaret eder. Kertenkele yer değiştiren bir düşman demektir. Rüyada büyük kertenkele savaş taraftarı üst düzey bir yöneticiye ya da işsiz kimsenin iş bulmasına delalettir. Küçük, alaca kertenkele insanlar arasında ihtilaf çıkaran, kovucu ve gammaz bir kimseye, fakirlik ve üzüntüye alamet olup hasta bulunan eve bu kertenkeleden girmesi o hastanın vefat etmesine delalettir. Üzüntünün habercisidir. Gammaz bir fitneci olarak tabir edilir. Rüyada kertenkele düşmanlarınızın saldırısına uğrayacağınız anlamına gelir. Rüyada kertenkele görmek, kötülüklere emir ve iyilikten nehyeden şöhretli bir kimseye işarettir. Kertenkele insanların arasını ifsad eden, söz götürüp getiren asi bir kimsedir. Rüyada küçük ve erkek kertenkele halktan hakir, asilsiz ve alçak bir kimsedir. Bazen de bu hayvanı görmek yeme ve kazançta çok haris olmaya, ahlak ve mizacının muhtelif olmasına delalettir. Farklı bir tabirde de bu hayvanı rüyada görmek, akşam sabah melikin yanından ayrılmayan ve melikin arkadaşı ve insanlar arasında harbi heyecanlandıran vezir yahut halifesidir. Büyük kertenkele iş hususunda azimli ve sebatlı bir kimsedir diye tabir edilmiştir. Büyük kertenkele işsiz kimse için çalışmaya, dinde fitne yahut ateşe tapan bir kadın olarak tabir edilir genelde. Çünkü bu kertenkele güneş ile beraber meydana çıkar ve batısında kendisini gizler. Kertenkele ölü üzerine ağlamaya ve ölünün meziyetini saymaya delalettir. Rüyada kertenkele etini yediğini gören kimse bir insanın gıybetini yapar. Bir kimse rüyada kertenkelenin kendi etinden yediğini görse onun gıybetini yapan bir insana işarettir. Rüyada kertenkele gören kimse hastalanır. Bazı tabirciler kertenkele kötü ve melun bir kimsedir demiştir. Kertenkele kendisinden vahşet duyulan korkunç bir adama işarettir. Bazen de kertenkele görmek kazançta olan şüpheye ve şüpheli bir adama işarettir. Yine başka bir tabirde de rüyada büyük kertenkele görmek insanların arasını ifsad eden, söz götürüp getiren asi bir kimseye delalettir. Bazen de bu hayvanı görmek yer değiştiren bir düşman ile tabir edilir. Rüyada kertenkele görmek hastalık ile tabir edilir ve rüya sahibi hasta olur denilmiştir. Kertenkele kötü ve melun bir kimsedir. Zira kertenkele sureti değişmiş olan bir şeylerdendir. Yine rüyada kertenkele görmek halkın malına hile yapan bedevi bir araba delalettir. Bazen de bu rüya ölü üzerine ağlamaya ve ölünün meziyetlerini saymaya alamettir.
Rüyada alaca kertenkele görmek, fakirliğe, üzüntüye ve alçak, ahlaksız bir kimseye ve bu bir kavimden gelecek zararlara delalettir. Yine alaca kertenkele görmek, kovuculuk ve gammazlıkla halkın arasını bozan, onları fitneye sürükleyen kötü bir adama delalettir diye tabir edilmiştir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak destek olmayı unutmayınız.